Medeniyet dediğimiz şeyin aslında ne kadar da kırılgan olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bugün José Saramago'nun Nobel ödüllü başyapıtı Körlüğün Dünyası'na hep beraber dalıyoruz. Bu roman, bildiğimiz her şeyin bir anda nasıl tepetaklak olabileceğini gösteren gerçekten de tüyler ürpertici bir hikaye. Her şey bu iki kelimeyle başlıyor, kör oldum. Düşünsenize, arabanızda, trafik ışıklarında bekliyorsunuz, sıradan bir gün ve bir anda her şey bembeyaz oluyor. İşte bu ani, bu açıklanamaz olay bütün bir toplumun çöküşünün fitilini ateşliyor. Ama bu bildiğimiz türden bir körlük değil. Yani zifiri bir karanlık yok. İşte Saramago'nun dehası tam da burada başlıyor. Bu beyaz hastalık denen şeyde insanlar adeta bir süt denizinin içinde delinmez bir beyazlığın içine hapsoluyor. Körlüğün sebebi ışığın yokluğu değil yani. Tam tersine her şeyi yutan dayanılmaz bir ışık fazlalığı. Bu fikir bile tek başına romanın ne kadar derin felsefi bir temele oturduğunu gösteriyor.
Peki, bu incelemede bizi neler bekliyor? Şöyle bir yol haritamız var. Önce beyaz ışık salgınının nasıl başladığına bakacağız, sonra medeniyetin tamamen çöktüğü o meşhur akıl hastanesine gireceğiz, oradan da işin asıl anlamına, yani bu körlüğün bir alegori olarak ne ifade ettiğine dalacağız, görmenin getirdiği sorumluluğu ve en sonunda da o can alıcı soruyu soracağız. Acaba biz zaten kör müyüz? Hadi başlayalım.
Her şey ismini bilmediğimiz bir şehirde bir anda ortaya çıkan bir körlük salgınıyla başlıyor. Ama dediğim gibi bu bildiğimiz hiçbir salgına benzemiyor. Çok daha tekinsiz, çok daha anlaşılmaz bir durum söz konusu. Salgının yayılması ise korkutucu derecede basit ve hızlı. Bir orman yangını gibi. İlk vakadan sonra ona yardım etmeye çalışan bir hırsız kör oluyor. Gittiği doktor kör oluyor, doktorun bekleme odasındaki herkes kör oluyor. Saramago burada, modern hayatın o görünmez bağlarının en ufak bir kriz anında nasıl bir felaket zincirine dönüşebileceğini yüzümüze tokat gibi çarpıyor.
Peki, devlet ne yapıyor? Klasik bir panik anı tepkisi, hızlı ve tamamen beceriksizce. Çözüm olarak buldukları şey, kör olan herkesi toplayıp terk edilmiş eski bir akıl hastanesine tıkmak. O andan itibaren bu insanlar artık birer vatandaş değil, sadece çözülmesi gereken bir sorun. Ve işte romanın merkezindeki o büyük dehşet sahnesi de böylece kurulmuş oluyor.
Ve şimdi hikayenin en dar, en boğucu, en klostrofobik kısmına geliyoruz. Karantinadaki o akıl hastanesinin duvarları arasına giriyoruz.
İçerideki durumu en iyi özetleyen cümle belki de bu. Artık toplum yok, kurallar yok, hiçbir şey yok. Geriye sadece tek bir mücadele kalıyor. Bu korkunç şartlar altında insan kalabilme mücadelesi.
Saramago o akıl hastanesindeki koşulları anlatırken hiç lafını esirgemiyor. Her şeyi tüm çıplaklığıyla, tüm iğrençliğiyle gözler önüne seriyor. O pisliğin kendisi aslında toplumsal düzenin çöküşünün bir aynası. Hani medeniyet dediğimiz o parlak cila var ya, işte onu bir kazıyınca altından ne çıktığını bize çok net bir şekilde gösteriyor.
Böyle bir kaos ortamında ne olur? Bir güç boşluğu doğar. Ve o boşluğu da genelde en acımasız olanlar doldurur. İçeride bir grup haydut yiyecek stoklarına el koyuyor. Önce karşılığında değerli eşyalar istiyorlar ama o eşyalar bitince iş insanlık onurunun en dibine vuruyor. Yiyecek karşılığında kadınları istiyorlar. İşte ahlakın nasıl adım adım çöktüğünü, gücün insanı nasıl bir canavara dönüştürdüğünü görüyoruz.
Peki Saramago bu korkunç sahneleri tamamen hayal gücünden mi yaratıyor? Hayır, işte burası çok önemli. Akıl hastanesindeki o vahşetin ilham kaynağı, Nazi toplama kampları ve hatta kendi ülkesi Portekiz'deki diktatörlük döneminin hapishaneleri. Yani okuduğumuz şey kurgusal bir kabus olsa da kökleri tarihin en karanlık, en gerçek anlarına uzanıyor. Bu bir uyarı aslında.
Tamam, hikayenin ne kadar sarsıcı olduğunu gördük ama şimdi gelin yüzeyin biraz altına inelim ve Saramago'nun bize asıl anlatmak istediği şeye, yani işin felsefesine odaklanalım.
Şimdi asıl soruyu sormanın zamanı geldi. Ya bütün bu olanlar fiziksel bir körlükle ilgili değilse, ya Saramago bize bambaşka bir şey anlatmaya çalışıyorsa? Artık ne olduğu sorusundan bütün bunlar ne anlama geliyor sorusuna geçiyoruz.
Ve cevap, Saramago'nun kendi deyimiyle akıl körlüğü. Yani olay fiziksel bir körlük değil, ahlaki ve entelektüel bir görememe hali. Aslında doğruyu, yanlışı biliyoruz. Dünyadaki adaletsizlikleri, açlığı, acıyı hepsini görüyoruz. Ama bir şekilde görmezden gelmeyi, umursamamayı seçiyoruz. İşte Saramago'nun anlattığı asıl körlük tam olarak bu.
Hatta bakın yazarın kendisi ne diyor? Bu körlük gerçek bir körlük değil, bir akıl körlüğü. Eğer aklımızı kullansaydık dünyada açlık olmazdı. Daha net nasıl anlatılabilir ki? Asıl trajedi gözlerimizin görmemesi değil, aklımızın ve vicdanımızın görmeyi reddetmesi.
Peki, bu körler diyarında bir kişi var ki o görüyor. Gelin şimdi romanın ahlaki pusulası olan doktorun karısına ve onun omuzlarındaki o inanılmaz ağır yüke odaklanalım.
Bütün bu kaosun ortasında doktorun karısı bilinmez bir nedenle kör olmuyor. Ve bir anda hem bizim olayları gördüğümüz gözümüz hem de o küçük grubun ayakta kalma mücadelesindeki fiili lideri haline geliyor. Bütün hikayenin ahlaki yükü adeta onun omuzlarına biniyor.
İşte burada çok net bir ayrım görüyoruz. Bir yanda gören doktorun karısı var. O, her şeyi gördüğü için korkunç bir ahlaki sorumluluk taşıyor. Şefkat göstermek, liderlik etmek, o dehşete tanıklık etmek zorunda. Diğer yandaysa kör olan diğerleri var. Onlar, Saramago'nun deyimiyle bir kalp ölümü yaşıyorlar. Giderek umursamaz, kayıtsız ve hayvani bir hale bürünüyorlar. Demek ki görmek sadece bir duyu değil, aynı zamanda ahlaki bir sorumluluk.
Tabii bu noktada madalyonun diğer yüzüne de bakmak lazım. Bazı eleştirmenler romanın merkezindeki bu körlük metaforunun sorunlu olabileceğine dikkat çekiyor. Yani engelliliği bir tür ahlaki çöküş metaforu olarak kullanmak, görme engelli insanlara dair var olan olumsuz klişeleri pekiştirebilir diyorlar. Diğer yandan Saramago'yu savunanlarsa bunun evrensel bir metafor olduğunu, fiziksel bir durumdan çok ahlaki bir körlüğü anlattığını belirtiyor. Bu da üzerine düşünmeye değer önemli bir tartışma. Peki Saramago bu boğucu, bu klostrofobik atmosferi bize nasıl bu kadar iyi hissettiriyor? Gelin şimdi son olarak romanın benzersiz yapısına ve zihnimizde bıraktığı o kalıcı mesaja bakalım.
Saramago'nun yazım tarzı gerçekten de başka hiçbir şeye benzemez. Mesela nokta neredeyse hiç kullanmaz, sayfalarca uzayan, virgüllerle birbirine bağlanmış cümleler kurar. Bu size okurken adeta nefes aldırmaz, tıpkı karakterlerin yaşadığı o kesintisiz kaos gibi. Karakterlerin özel isimleri yoktur. Doktor, doktorun karısı gibi sıfatlarla anılırlar. Bu da onları herhangi biri, yani bizden biri yapar. Ve diyaloglarda tırnak işareti kullanmaz. Kim konuşuyor, kim düşünüyor, her şey birbirine karışır. Bütün bunlar okuyucuyu o kafa karışıklığının tam ortasına atmak için tasarlanmış dahiyane teknikler.
Romanın sonunda görme yetisi geldiği gibi aniden ve gizemli bir şekilde geri döner. Ama bu mutlu bir son değil. Çünkü o dehşeti yaşayanlar, medeniyet dediğimiz o ince zarın ne kadar kolay yırtılabileceğini bir kez görmüştür. Artık dünya onlar için asla eskisi gibi güvenli bir yer olmayacaktır. Ve bu incelemeyi romanın akıllardan çıkmayan o son cümleleriyle bitirelim. Bence biz kör olmadık, biz körüz. Gördüğü halde kör olan, görebilen ama görmeyen körler. Saramago romanı bitirirken soruyu doğrudan bize yöneltiyor ve bizi kendi körlüğümüzle yüzleşmeye zorluyor. Belki de kendimize sormamız gereken asıl soru şu: biz ne zaman görmeye başlayacağız?